Hesabı alabilir miyiz? Kürdanlar için üzgünüm.
Toplam olarak iki yüz kırk altı kürdan var.
Kalsın. Kutuda kaç kürdan vardı?
Aa, iki yüz elli.
Çok yaklaşmışsın. Hadi gidelim Ray.
iki yüz kırk altı kürdan.
Dört tane de kutunun içinde kalmış.
Ben psikiyatr değilim ama onun beyninin diğer insanlar gibi çalışmadığını iyi biliyorum. Yaptığı şeyleri sinir bozmak için yapmıyor. Yani sizin sinirinizi bozuyorsa biraz uzaklaşın yeter. Bakın merakımdan soruyorum. Onun özel bir yeteneği var mı?
Çok iyi bir hafızası var. Ayrıca kürdan sayabiliyor.
Ha?
Kürdanları sayıyor. Garson bir kutu kürdanı yere döktü. Onlara bir kez baktı ve tam olarak kaç tane olduğunu söyledi. Onları birkaç saniye içinde saydı.
Raymond, sayılarla aran iyi midir?
Evet. Evet.
Bir şey deneyebilir miyiz?
Evet.
Bir çarpma işlemi vereceğim ve sonucu isteyeceğim. üç yüz on iki çarpı yüz yirmi üç.
üç sekiz üç yedi altı.
Bildi.
Ne?
Bildi.
Bildi mi?
Evet. Ray. dört bin üç yüz kırk üç çarpı bin iki yüz otuz dört ne eder?
beş üç beş dokuz iki altı iki.
Doğru.
O bir dahi. O bir dahi. Dikkatle izliyor musun?
Evet.
İzliyorsun değil mi? Görüyor musun Ray? İzliyor musun?
Evet, yere düşüyorlar.
Evet, evet ha. Tamam, şimdi elimde ne kaldı ha?
İki vale, bir sekizli, bir papaz, bir altılı, iki as, bir onlu, bir dokuzlu, bir beşli.
Sen harikasın Ray.
Evet.
Biraz kağıt oynayalım. Bana da kız lazım Ray.
Daha bir sürü var.
Bir sürü mü var?
Bir sürü, bir sürü var.
İki katına çıkartıyor.
Kız.
Evet, evet işte böyle. <laughs> Bu şehre bayılıyorum.
Seksen beş bin kazandılar.
Seksen beş bin mi?
Ne görüyorsun?
İlk kağıtlar kapalı oluyor. Yani dağıtılmış bütün kağıtları bilmiyorum.
Bilgisayar falan da görmüyorum.
Kullanmıyor ama bir şeyler var. Dünya üzerinde altı deste kağıdı sayabilecek kimse yok.